Gecenin derin sessizliğinde yankılanan bir iç çekiş, kalplerde patlamak üzere olan fırtınanın habercisiydi. Artık geri dönüşü olmayan bir yolun tam ortasındaydılar. Her şey sırlarla çevrili, her bakışın ardında gizlenmiş bir gerçek vardı. Yüzlerdeki ifadeler değişmiş, gözlerdeki güven yerini kuşkuya bırakmıştı. Bir zamanlar paylaşılan o samimi anlar, şimdi sadece kırık anıların arasında birer gölgeydi. Bedenler bir arada dursa da, ruhlar çoktan ayrılmış gibiydi. Her kelime, eski yaraları kanatacak kadar keskin, her sessizlik bir çığlık kadar gürültülüydü. İçlerinden biri bile, içindeki fırtınayı dile getirecek gücü bulamıyordu. Çünkü biliyorlardı, söylenen her söz, bir kapıyı sonsuza dek kapatabilirdi. Zaman, her şeyi tüketmekle meşguldü. Göz açıp kapayıncaya kadar geçen o anlar, bir ömre bedel acılar bırakıyordu. Birbirini tanımayan yabancılar gibi, aynı odada nefes alıyor ama aynı havayı hissedemiyorlardı. Kalpler, kırılmaktan yorulmuştu. İhanetin yükü ağırdı. Sadece bir kişi değil, herkes bu yükün altında eziliyordu. Çünkü kimsenin suçu tek başına değildi. Görmezden gelinen gerçekler, şimdi bir bir hesap soruyordu. Herkes susuyordu ama suskunluk, suçluluğun en açık göstergesiydi artık. Bir anlık cesaretle dökülen bir cümle, buz gibi havayı delip geçmişti. Herkesin gözleri aynı anda büyümüştü. Gerçek, artık saklanamayacak kadar güçlüydü. Sarsıntı büyük olmuştu ama gereken bir yıkımdı bu. Çünkü bazı şeyler yıkılmadan, yeniden inşa edilemezdi. Her kelime sonrası gelen sessizlik, daha da derinleşen bir uçurum gibiydi. Kalplerdeki karmaşa büyüyordu. Artık kimse eskisi gibi davranamazdı. Herkesin rolü bitmiş, gerçek yüzler birer birer ortaya çıkmıştı. Ve bu yüzler, kimseye tanıdık gelmiyordu. Birbirine bakan gözler, artık sadece geçmişin hayaletlerini görüyordu. Affetmek kolay değildi, unutmak ise neredeyse imkansızdı. Herkesin içinden geçen aynıydı, keşke bazı şeyler hiç yaşanmasaydı. Ama yaşanmıştı ve bu gerçekle yaşamayı öğrenmek zorundaydılar. Soğuk bir rüzgar gibi geçti o akşam. Ardında sadece sessizlik ve dağınık kalpler bıraktı. Kırılan güvenin sesi, hala duvarlarda yankılanıyordu. Ama o enkazın altında bir kıvılcım vardı hala. Bir ihtimal, yeniden başlamak için yeterli olabilirdi. Ve o ihtimal, belki de en değerli şeydi artık. Çünkü her yıkımın ardından bir umut doğar. Gözyaşlarıyla ıslanan kalpler, bir gün yeniden çiçek açabilir. Ama o güne kadar, herkes kendi sessizliğiyle yüzleşmek zorundaydı.